Merhaba arkadaşlar. Bugün nasıl arkadaş ekleyeceğimizi gösteriyoruz.
Who is frightened now?
Şöyle burada yazıyoruz ama benimkini de ekleyin tabii ki de. Crazy, Crazy, Vuhole, Uras yazan yer var ya. Orayı onu bir yere yazıyoruz. Yazıyoruz. Sonra da böyle arkadaş ekleye tıklıyoruz. Oyuncu kodu ile ekleye basıyoruz. Sonra da büyük harfle Crazy benimki Crazy büyük harf W ile Vuhole, yani benim yazdığımı yazın tabii ki de.
Shift to sick. O R A Z Y. Shift to sick. O R H O L E.
Vuhole büyük harfle de Uras.
Shift to sick. O R S.
Ama hepsinin başı büyük harfle yani.
T man.
Sonra da böyle bir şey çıkacak. Onaylaya basıyorsunuz. Sonra bu ben olduğum için eyvah falan diyor. Davetlere bakıyorsunuz. Burada gözükecek. Anladınız mı? Şimdi birazcık maç yapalım. Eğlenelim. Şöyle Draco'yu alıyorum ben. Neyse. Hile Brawl Stars'a geçelim. Wolves Brawl. Şimdi birazcık oynayalım. Bu arada benim şeyim var, kulübüm var. Ama hiçbiri gelmiyor. O yüzden çıkıyorum. Çıkacağım. Şimdi geldim.
U T man. U Z T man. M T man. U T man.
<laughs> Böyle bilgisayarda boşluk atarsanız, boşluk tamamını basarsanız böyle boşluk çıkıyor ama canlı yayınlarda tabii ki de.
U Z T man. U Z T man.
Canlı yayınlarda. Hadi bakalım oynayalım. Dın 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 dın. Güzel yer bulalım. Hani dum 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 dum.
Of. Olmadı ya. Olmadı. Orada çok sessizdi. <laughs> Sanki video çekmiyormuş gibi yaptım. Dın dın dın. Ya Allah'ım yarabbim. Arkadaşlar eklediniz mi? Eklediniz mi? Dediniz mi? Tamam. Aa, like atmadınız mı? Oo. Peki. Ama tabii ki de atın. Atmayı unutmayın. Lütfen. Victor Osimhen. Aa, adı ne bunun?
Fear the darkness, for Mortis is here.
Bakalım dünya birincisine bakalım ya. Liderlik saldırıları. Yeah.
You have been bested by a beastie. Fly, my minions of the abyss.
Ton ton ton. Neyse. Şimdi arkadaşlar yoruma yazın. Yazın. Mutlaka yazın. Ne oynayalım diye. Yazın. Yazın. Keyfinize göre oynayacağım. Gerçekten. Keyfinize göre. Bir de yarınki oyun ne olsun söyleyin. Okey mi? Okey to. Bunlardan birini seçin. Ama Candy Crush'ı şöyle bir ayıralım ama.
Çünkü babam oynuyor onu. Ayırdık. Şimdi hangisini oynamamı istiyorsanız onu. Onu oynayacağım. Tamam. Onu oynayacağım. Gerçek. İstiyorsanız bir şey yüklemek için de şey yapabilirsiniz. Yani oynarım. Oynarım. Gerçekten oynarım. Hadi bay bay. Bu kadar.